Evet arkadaşlar, öncelikle gene tekrar merhaba. Bugün de gene bir öğlenki Bitcoin çalışmamızdan sonra bir de Ethereum çalışması yapalım dedik. Hani ne olabilir, ne gidebilir, ne yapılabilir? Bununla alakalı bir fikirlerimi, gördüklerimi aktarmaya nacizane çalışacağım. Piyasalar çok ciddi bir şekilde yerinden bu sefer fazla kımıldamadı. Hani düşüşler daha bugün bir sert gibi görünüyor. O da işte Bitcoin'deki korelasyona bağlı olarak da değişmekte. Neyse, konumuza geri dönelim. Şu an Ethereum'dayız. Evet, ekranımızı bir büyütelim. Ne yaparız, ne ederiz? Buradan görmeye çalışalım. Şunu otomatiğe alalım. Bir saatliğe bir bakalım. Hani olmadı tekrarından 4 saatlik veya şurada hani 8-12 gün bakarız yani duruma göre. Ama hani geriyle pek işimiz olmadığından dolayı sanki bir saatlik grafik işimizi rahatlıkla çözecekmiş gibi gelmekte. Durum bu. Yani şimdi Bitcoin korelasyonu burada her yerde kendini belli edecektir. Çünkü Bitcoin'deki şekil hemen hemen buradaki bütün pariteler için artık bir elzem konusu olmuştur. Yani bütün pariteler kendine burada bir simetrik üçgen yapma havasına girmiştir. Tabii bunun sonuçları tartışılır. Bunları da inceleyeceğiz. Şimdi şöyle bir Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da yani bu şekilde bir simetrik üçgenimiz <laughs> mevcut. Onun haricinde burada ikinci bir paralel kanalımız, üçgenin alt destek kısmından gelen bir paralel kanalımız var. Hemen şu şeylerimizi alıp oradan daha böyle bir görselliği de netleştirelim. Burası supportların ana yerleri. Bakın burada saatlik grafiğe bakıyoruz. Burada iki kere temas var. Yani şöyle, şunu şöyle bir bırakayım. Yani burada görürseniz burada iki çift temas var. Yani bu artık tepede teyitli bir kanal olarak karşımıza çıkmakta. Güzel bir hoş bir yükselen bir kanal içerisine de girmiş. Simetrik üçgen dahilinde. Tabii burası keşke bir yükselen üçgen olsaydı. Hani buradan bir şekilde bir patlama ihtimalinin daha yüksek olabileceğini konuşabilirdik. Ama şu an bunu konuşmak için biraz erken olduğunu düşünmekteyim.
Daha başka burada şöyle bir konumuz. Şimdi şu şeylerimizi bir belirleyelim. Herkes şu an buradaki üçgene odaklanmış durumda ama burada benim gördüğüm şöyle bir sanki ta buraya kadar birazcık bu aşağı kaydı. Yani aslında dur, bu kadar vahim değil burası. Şöyle bir direncimiz burada mevcut arkadaşlar. Yani aslında şu kanal direnci veya şuradaki yani 1250 direnci şu kanalla zaten örtüşüyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu direncin bir de tabanda desteği olmak icap ediyor. Orası da hani biraz gerilere bakıyorum ki teyidinin daha iyi olabilmesi bakımından. Şimdi şuradan bunu da buradan alırsak burada da güzel bir şekilde destek hattımız oluşmakta arkadaşlar. Başka burada ne var? Hani aslında geriyle de fazla bir ciddi bir işimiz yok. Burada kanalda kendini çok güzel bir yer etmiş. Şuradan tepeden geleni tutulmuş gördüğünüz üzere. Buraya geçemediği için kendini aşağıya salma ihtiyacı doğal olarak hissetmiş. Onun haricinde dönüş noktası nereye tekabül ediyor ona da şöyle bir bakalım. Şimdi burada ne olabilir, ne edebilir gibi bir düşünürsek işin doğrusu her şey Bitcoin'in korelasyonuna bağlı olarak değişmektedir arkadaşlar. Yani şimdi burada eğer Bitcoin ben burada yoluma devam edeceğim derse, yani daha doğrusu herhangi bir düşüş yaşamam derse, bunlar tabii altcoin'ler için daha bir güzel olacaktır. Hani burada bu kanal içerisinde ilerleyebilir. Burada bir şekilde sıkışacaktır. Sonra buradan kendine bir yol bulma çabası içerisine girebilir. Hani onun harici burada fazla bir yol yok. Zaten önünde fazla bir seçenek de kalmadı. Bir iki günümüz var yok yani şu burada bir şekilde bir formasyonun sonuçlanmasına. Olası bir sıkıntı da diyelim ki Bitcoin gitti bir şekilde önceki grafiğimde, önceki videomda bakarsanız hani orada da bazı şeyleri söyledim. Bitcoin düşüş yani düşme sonucundaki olabilecek olan gelebileceği noktaları anlattım. Burada şu var. Herhangi bir sıkıntıda, problemde bunun hedeflenebileceği nokta simetrik üçgenin tepesiyle başını aldığımızda Burası olacaktır. Ve bunu da Fibonacci ile de bir destekler isek tahminimce Fib 300'lerde civarında bir destek de görecektir ki evet, bakın hemen hemen nokta atışı gördüğünüz üzere. Bakın. Yani Bitcoin'in önceki videomda anlaşıldığı şekilde düşüşü gerçekleşirse, yani onun düşmesi bunların artık kan ağlamasına ya da şöyle tabiri ise ya da konjektür olarak günümüze göre konuşursak Bitcoin grip olursa bunların hepsi korona olur. Yani o derece bir kan gölüne dönüşür. Çünkü altı inanılmaz derecede boş. Yani sizin bu şekilde yükseldiğine bakmayın. Yani buradan buralara devasa derecede gelip de şu günlük grafiği alayım. Şuralar, buralar falan, hani şu an onlar birazcık hikaye gibi. Onu ilk baştan size söyleyeyim arkadaşlar. Hani hikayesinin nedenini de söyleyeceğim şimdi. Fibonacci'nin işte eksi 372, 382, yani yüzde eksi 382 ile alakalı buradan mutlaka ki düşüşte destek olacaktır ki bizim tabii ki öngörümüz hani buralara kadar gelmemesi. Buralar gelirse zaten bizim hepimiz için, piyasa için kan ağlama bir pozisyonuna getirecektir. Yani Bitcoin stabil kalması burada benim en büyük isteğim şey. Ne yükselsin ne de düşsün, stabil gitmediği noktada bunlar da bu kanalı kırma ihtimali çok yüksektir. Bir de bunun çıkış kanalı olarak ya da her şey olumlu, herhangi bir olumsuzluk yok. Yukarı simetrik üçgenin üst taraftan kırdığı noktada da arkadaşlar hedeflenmesi yeni bir ATH olan, bunun ATH kaçtı? 1500-1450 civarındaydı galiba. Hedeflenmesini zaten burada görebiliyorsunuz. Yani 1694, yani 1700 dolar civarında bir hedeflenme Ethereum'da olabilir. Bitcoin kendini güvende hissedip de aşağılara doğru salmaz ise. Bu iyi bir senaryo. Kötü senaryoyla uğraşmasını daha çok seviyorum. Çünkü herkes iyi ister ama kötü karşımıza hep acı bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Şimdi neden bu kadar aşağıya düşebilir? Hani onu da açıklamaya çalışayım. Şimdi fiyatlar, bunu günlük grafikte söylemek daha bir mantıklı olacaktır. Çünkü saatlik grafik pek fazla bir şeyi ifade etmez. Yani bakın burada hareketli ortalamalarımızı açtık. Şimdi ben bunların hepsini bir aktif hale getireyim. Bakın.
Fiyat her zaman, yani bu bir altın kuraldır. Fiyat her zaman üstsel hareketli ortalama alır. Yani EMA'nın üstünde veya altında gezmek ister. Alttaysa yukarı çıkmak ister, üstteyse ben alta inmek istiyorum der. Bunu bir yer çekimi olarak fiyatı asılmak bunun zaten en büyük görevidir diyeyim. Onun için burada kötü senaryo bunu bu hale getirecek bir noktada oluşabilir. Neden paralel gitsin diye düşündüğümdeki noktadaki asıl sebep budur. Yani şimdi bu Ethereum burada sabit bir şekilde, yani şu kanalı yatay da kırabilir. Yani ben illa bu kanalı kırdıktan sonra uçacak demiyorum. Öyle bir konu hiçbir zaman olmaz. Olabilir ama olmayabilir. Yani bu buradaki gelen kanalı şöyle, şunu birazcık daha şöyle uzatayım. Daha bir ne yapıyorum? Şu kanalımızı birazcık daha şöyle alalım. Yani bu kanalı burada illaki şuradan gidip de buradan bir sprint gelecek diye bir konu gerçekleşemeyebilir. Yani burada şu iki destek ve direnç arasında da yoluna bir şekilde devam etme ihtiyacı duyabilir. Şimdi neden böyle duymasının daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü fiyat ilerledikçe veya yukarıda daha fazla şu kanal içerisinde konsolide olduğu sürece buradaki 50 EMA ve 100 EMA, tabi ona göre birazcık daha yavaş, 200 EMA daha fazla yaklaşacaktır. Ve olası krizlerde her zamanki konu fiyatın 50 EMA'da ilk başta bir destek bulacağıdır. Yani buradan geçerse daha az bir telafiyle zarardan kaldırabilir bizi. Yani onu demek istiyorum aslında. Yan taraftaki konsolide artış için daha bir hoş olacaktır. Düşüş ona göre daha bir az olacaktır. Yani ivmeyi az tutacaktır. Çünkü altı şu an boş. Yani bakın fiyat burada, EMA'lar burada. Ha, şu 50 EMA burada. 50 EMA burada, 100 burada veya 200 burada olmuş olsaydı aslında çok ciddi bir şey yoktu. Yani buradan çok sağlam bir sprint gelebilirdi. Ama Bitcoin'in bir ters hareketi Ethereum'u veya diğer tüm altcoin'leri tahminimce şu 750 dolar seviyesi, hatta bir altı daha bir kriz olur. Yani burası tam destek bölgesidir. 646 dolara sallandırma ihtimali olabilir. O da tabii çoğu kullanıcı için bir yıkım olur. Yani bunu isteseler yaparlar. Şu an margin markette, yani kaldıraçlı sistemde açlar bu işi yapabilirler. İstedikleri gibi long pozisyonlarını diledikleri gibi büyük balinalar gelip patlatabilirler. Yani bizim anlattıklarımızın hepsi tamamen birer teknik üzerindedir arkadaşlar. Balina gelir. Balina da teknik meknik dinlemez yani. Adam gelir 3-5 milyar dolarını basar. Önünde ne baraj kalır ne set kalır. Hiçbir şey kalmaz yani. Önemli olan odur. Biz sadece burada bizim gibi ne derler ona, ekmeğinin peşinde derler ya, onundaki insanlar için geçerli olan bir çalışmadır. Onun haricinde Balina için bu söylediklerimin hiçbiri geçerli değildir. Onlar piyasayı zaten elinde tutan, noktalayan, istediği yere, istediği yere götüren insanlardır. Onun için biz kendimizi bu şekilde zarardan en basit şekilde korunma neyse onlar için gardımızı almak zorundayız arkadaşlar. Yani onun harici hani grafikte fazla fazla çok ciddi bir ayrıntı göremiyorum. Yani hani 8'e de alsak, 12'ye de alsak ne bileyim yani. Şu konuda burada değişecek bir konu yok. Önemli olan herkesin söylediği şu bullish flag, yani şuradan gelen ve aradan devam edip şöyle giden bir dalga hepimizin istediği dalgadır. Ama buradaki şartlar gerçekleştiği noktada bu zaten böyle olacaktır. Gözümüz Bitcoin'de. Bitcoin'in yatay gitmesi, tekrar söylüyorum, bizim en büyük isteğimizdir ki bunlar birazcık daha burada konsolide olup şu EMA'ların gerekli yerlere kadar en azından yaklaşması. Ethereum'da da sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Hani ekstra bir şey görmedim. Görsem zaten anlatmaya çalışırdım arkadaşlar. Durum bu. Kanalımız burada arkadaşlar. Hani buradan takip, destek bizi motive eder. İşte sırf bunları anlatamamak için arkadaşların isteği doğrultusunda da bir kanal açma ihtiyacı duydum. Hani böyle burada atılan grafikler biz ne derler ona bir şekilde ifade ediyor ama hani görsel anlatım daha insanları daha çok tatminkar edecektir. Mesela şuradaki WET'teki olan noktalamamız da çok güzel oldu. Gördüğünüz üzere yani burada ne zaman vermişim bunu? 12 Ocak'ta. Yoluna bu şekilde devam eder dedikten sonra WET aynı şekilde yoluna buradan devam edip gerekli olan barajı burada kırmıştır. Hani bunları bu şekilde küçük şeyler atıyorum ama hani daha böyle ince ayrıntısı gerekli olan şeyleri de video çekmeye çalışıyorum. Şimdilik teşekkür ederim. Durum bundan ibaret. Başka bir videoda gördüğümüz bir şey olursa tekrar sizleri bilgilendireceğim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.